Merhaba arkadaşlar, bugün size Nekronları anlatacağım. Yalnız Nekronları bilerek böyle sonlara bıraktım. Çünkü araştırması en zor ırk Nekronlar diyebilirim. Yani birincisi Tyranidler, ikincisi Nekronlar. Çünkü arkadaşlar Nekronlarla doğru düzgün iletişim kurabilen bir uygarlık yok. Aşağı yukarı yani kimse yok diyebiliriz. İnsan İmparatorluğu'nun çok küçük temasları var Nekronlarla. Ve hani onların bazı materyallerinden elde ettikleri bilgiler var. Onun dışında bir bilgi yok. Zaten Nekronları karşınıza alıp da konuşabileceğiniz varlıklar değiller. Birazdan anlattığımda anlayacaksınız sebebini. Biz de Warhammer 40.000'i dünyasını, imparatorluğun, insan imparatorluğunun gözünden gördüğümüz için <clears throat> Nekronlar konusunda da kısıtlı bilgiye sahip oluyoruz. Bu yüzden araştırması zor. Neden zor? Çünkü bir kaynak başka bir şey derken bir kaynak farklı bir şey diyor. Ama genel olarak size kendimce tüm kaynaklarda doğru gözüken bilgileri toparlayarak bir video çıkarmaya çalıştım. Öncelikle hani emeğimin karşılığında beğenip paylaşırsanız daha çok 40K sever insana ulaşabiliriz. Ve hani kanala daha fazla, daha çeşitli içerikler gelir örneğin. Warhammer'daki büyük savaşlar gibi. Bunları da size çevirebilirim, sesli hikaye olarak okuyabilirim. Öncelikle arkadaşlar Nekronların hikayesine geçmeden önce yine mesela orklarda veya diğer ırklarda olduğu gibi Old Ones, eskiler veya kadimler denen ırktan bahsetmem lazım. Bu ırk hakkında da birçok spekülasyon var. Çünkü mesela 40K evrenindeki her ırk bunları farklı anlatıyor. Mesela Eldarlar için. Ki ben Eldar demiyorum yani bildiğin atletik dövüşen, ninja gibi kılıçlar ve hafif silahlar kullanan bildiğin elf formu yani. Eldarlar için hani kutsal bir formken işte insanlık sevmiyor mesela. Bu Old Ones yani eskiler, kadimler, kadimler diyeceğim. E, zamanında tüm galaksiye hükmediyorlardı. Yani şu an Warhammer 40.000 evrenin geçtiği galaksiye tamamıyla hükmediyorlardı ve bu Old Ones çeşit çeşit gezegenleri gezip bazı yerlerde yaşam formları yaratıyorlardı. Bazı yerlerde diğer yaşam formlarına yardım ediyorlardı. Ve hani bir nevi galaksinin düzenleyicisi, tanrısı gibi bir ırktı. Kadimler yine galakside dolaşırken nekroidlerle, yani nekronların ilk haliyle diyelim, ilk versiyonlarıyla veya atalarıyla diyelim, karşılaşıyorlar ve onların çok kötü bir kadere sahip olduklarını görüyorlar. Nekronların kaderi şu: Yapıları gereği çok hassas bir vücut yapıları var. Yani çok kırılgan bir ırk. Ve gezegenleri güneşe çok yakın ve onları güneşten koruyacak bir ozon tabakaları vesaire yok. Nekronların ömürleri bu yüzden çok kısa. Hemen kansere yakalanıyorlar ve acılar içerisinde ölüyorlar güneşlerinden gelen zararlı ışınlar yüzünden. Ve nekronların çok acılı bir talihi var. Yani bu yüzden hani güneşe yakın bir gezegende var olmaları sebebiyle. Ve bunlar Old One'lardan diyorlar ki bize ölümsüzlüğü verin. Yani biz her gün bu güneşin ışınlarıyla kanser olmak, vücutlarımızın irin toplayarak ölmesini istemiyoruz biz diyorlar. Ve Old Ones'lar diyor ki hayır diyor, yani ölümsüzlük size fazla gelir. Yani siz basit arzuları olan canlılarsınız. Erdemli canlılar değilsiniz. Ve bu ölümsüzlüğü size verirsek siz hani galaksinin altın üstüne getirirsiniz. Siz ölümsüzlüğü hak etmiyorsunuz diyorlar ve Nekronları kaderleriyle baş başa bırakıyorlar. Tabi burada geçen süreler ben size hani 10 saniye içinde anlattığım için size çok kısa gibi gelebilir ama Nekronlar milyonlarca yıl boyunca ölümsüzlüğü arıyorlar. Yani herifler yemiyor, içmiyor, teknoloji geliştiriyor ve ölümsüz olma yolunda çalışıyorlar. Tabi bu süre zarfında kendi gezegenlerinin güneşini de inceliyorlar. Ve belli bir teknoloji seviyesine ulaştıktan sonra kadimlere savaş açıyorlar. Yani diyorlar ki siz bize ölümsüzlüğü vermediniz, biz size ölümü getirdik. Kadimlerle savaşa tutuşuyorlar. Tabii yani Nekronlar ne kadar organize olurlarsa olsunlar, kaç sene teknoloji geliştirirlerse geliştirsinler. Kadimler bu işi onlardan çok çok daha önce başlamış. Kutsal bir ırk yani. Şu anda galaksiyi terk ettiklerine inanılıyor. Kadimler Nekronları yani tabiri caizse tükürüğüyle boğuyor. Ve Nekronlar yayıldıkları tüm gezegenlerden, hükmettikleri tüm imparatorluklarından vazgeçmek zorunda kalıyorlar ve yine kendi kanserli gezegenlerine geri dönüyorlar. Bu kanserli gezegenleri, yani güneş yüzünden sürekli kanser oldukları gezegenlerinde yine güneşlerini inceliyorlar ve yine teknoloji geliştiriyorlar oturup. Çünkü yapacak başka bir çareleri yok. Ama bu teknoloji geliştirme diğer türlere göre çok daha sancılı. Çünkü onların ömürleri çok kısa. Yani bir bilim adamı 60-70 yıl yaşayıp onlara fayda sağlayamıyor. Hemen 30-40 yaşında ölüyor. Yani böyle düşünebilirsiniz daha iyi anlamak için. Çok sıkıntılı bir dönem geçiriyorlar ve bir şey fark ediyorlar. Güneşlerinde bir bozulma var yani. Bunu size nasıl anlatabilirim?
Güneşleri böyle bakıldığı zaman enerji dünyalarına direkt gelmiyor. Yani enerjide bir sapma var. Bir şey enerjiyi sömürüyor. Yani ilkin düşünüyorlar bir kara delik mi var, başka bir şey mi var vesaire. Sonra fark ediyorlar ki bazı canlılar yaşıyor. Yani güneşlerinin çevresinde bazı göremedikleri farklı boyuttan canlılar yaşıyor. Bu canlılarla iletişim kurmaya çalışıyorlar. Tabii bu süreç de milyonlarca yıl sürüyor. Bu sürecin milyonlarca yıl sürmesine tabii yine nekronlar çok büyük acılar çekiyorlar. Bu süreç zarfının en sonunda bu canlılarla iletişim kurabiliyorlar. Bu canlılara C'tan diye yazılıyor. C-tan diye yazılıyor. Kertan diye okunduğu söyleniyor. Tabii kimse bilmiyor. Bu canlılara kertan deniyor ve bunlar galakside ilk oluşmuş, belki eskilerden bile daha önce oluşmuş, direkt enerjinin kendisiyle beslenen bir canlı türü. Bu Ceytanlar Nekronlarla iletişim kurduktan sonra diyorlar ki hani biz madde boyutundan habersizdik. Siz bizi madde boyutundan haberdar ettiniz. Biz zaten enerji boyutuna hükmediyoruz. Siz bizi maddesel bir boyut kazandırırsanız biz sizinle savaşınızda yardımcı oluruz ve size ölümsüzlüğü veririz. Ve kadimlerden öç almanızı sağlarız. Nekronlar tabi bu teklife balıklama atlıyorlar ve Ceytan ırkına maddesel bir beden veriyorlar. Daha çok robotik bir beden diyelim. Ceytanlar Nekronlarla anlaştıkları üzere ölümsüzlüğü veriyorlar. Ama bu ölümsüzlük Nekronların istediği gibi bir ölümsüzlük olmuyor. Yaptıkları anlaşmaya göre mükemmel zırhla, yani hiçbir şekilde dışarıdan bir etkiyle hemen hemen neredeyse asla hasar almayacak bir vücutla Nekronların ruhlarını birleştiriyorlar. Yani Nekronlar manevi bedenlerini kaybediyorlar. Yani Warp'taki yansımalarını kaybediyorlar. Biyolojik bedenlerini, yani organlarını, kollarını, bacaklarını da kaybediyorlar. Bilinçleri makinelere aktarılıyor. Her yerde gördüğünüz nekron iskelet şeklinde tipler var ya, onlar işte nekronların yeni bedeni. Ve nekronlar bu makinelere aktarıldıktan sonra ölümsüz oluyorlar ama liderleri, belli klanların liderleri dışında birçoğu bilincini kaybediyor ve Ceytan ırkının kölesi oluyorlar. Tabii kadimlerle savaşıyorlar bu sürede ve kadimleri bayağı bir zorluyorlar. Yeni bedenleri ve Ceytan tanrılarının gücüyle. Kadimler burada Warp'ın ve galaksinin bozulmasına sebep olacak ırkları yaratıyorlar. İşte bazıları diyor ki bu ırklara insan da dahil. Bazıları diyor ki insan dahil değil ama elflerin, orkların ve maymunsu canlıların atası bunlar diyorlar.
Yani Eldarilerin, orkların ve bazı birkaç tane daha türün temeli kadimler tarafından atılıyor ve bunların galakside olma amaçları Nekronlarla savaşmak ve Ceytanlarla savaşmak. Zaten hani mesela Eldariler eğer bir gezegende Nekron mezarı lahiti olduğunu öğrenirlerse o gezegeni hani insan dünyası falan demezler, basarlar. Oradaki Nekronları yok ederler. Çünkü kendi yaratıcılarından onlara böyle bir emir geldiğinde bunun bir kutsaliyeti olduğuna inanırlar. Yani Eldarların böyle bir bakış açısı var. Tabi orklar bilinçsiz oldukları için, sadece savaş istedikleri için orkların böyle bir bakış açısı yok ama Eldarların var. Nekronlar kadimleri galaksiden kovalamayı başarıyor. Kadimler galaksiyi terk ediyorlar veyahut da bizim anlayamayacağımız başka bir boyuta geçiyorlar. Orası da bir muamma. Galaksi Eldarlara, orklara ve kadimlerin yarattığı ırklara kalıyor. Tabi burada Nekronların bu ırklardan çok da bir çekincesi yok. Yani tabiri caizse Nekronlara sikit aşağı yerinde, rahatlar. Neden? Çünkü bu ırklar ölümlü ırklar ve hırsları var. Nekronlar diyor ki abi diyor biz kafayı vurur bir yatarız 10 milyon yıl. Bunlar o zamana kadar zaten kendileri birbirlerini öldürürler. Yani bunlar ölümlü canlılar oldukları için hırsları var, yüksek hırsları var ve ne kadar büyük bir imparatorluk kurarlarsa kursunlar, ne kadar güçlenirlerse güçlensinler, kendi içlerinde bölünür, birbirlerini öldürürler diyorlar. Ve ceytanlara yoğunlaşıyorlar. Ceytanlar Nekronlara ölümsüzlük vermişti ama onları köleleri yapmıştı. Ama Nekronların lordlarını köle yapamamışlardı. Nekron efendilerini köle yapamamışlardı. Onların hala bilinci vardı. Nekronlar gelişmiş teknolojileriyle Ceytan'la da savaşa giriyorlar. Ya bu teknolojiyi size şöyle anlatayım arkadaşlar. Mesela Warp tüm evreni yutmaya çalışıyor ya. Bu Nekronlarda öyle bir teknoloji var ki Nekronlar Warp'ı durdurabiliyor ve içine geri ittirebiliyorlar. Hatta mesela Kadyon'un düşüşünü vesaire okursanız orada Nekron taşlarını görürsünüz. Nekron taşları Warp'ın Warp çatlağının büyümesinin önüne geçer. Yani bu heriflerdeki teknoloji akıl sır ermiyor. Yani milyonlarca yıl boyunca oturup sadece teknoloji geliştirdikleri için çok uç bir noktaya gelmişler ve kendi efendileri, onların köle efendileri olan ceytanları hapsediyorlar. Belli küplerin içine hapsediyorlar, enerji küplerinin içine ve ceytan esareti üzerlerinden kalkıyor. <clears throat> Ceytan esareti kalktıktan sonra Eldarlarla ve orklarla ve diğer kadimlerin yarattığı akıllı canlılarla dövüşmek istemiyorlar. Zaten uzun yıllar boyunca bir savaşın içinde oldukları için artık bıkıyorlar. Ve diyorlar ki biz mezar dünyaları yapalım kendimize. Lahitler yapalım. Piramit şeklinde gördüğünüz yerler onların mezarları oluyor. Buralara girelim. Bunların üzerine gezegen örtsün kıta kayalarıyla. Buraları koruması için robot dronlar yapalım. Bunlar bizi uyurken bizi korusunlar. Ve Atıyorum 10 milyon yıl sonra uyanalım uykumuzdan ve bu ırklar zaten kendi ağızlarına sıçmış olurlar o zamana kadar. Ve planları da bir yere kadar tutuyor. Yani cidden Eldarlar, Nekronlar uyuduktan sonra galaksiye hükmediyorlar. Ama Eldarlar kendi sapkınlıkları yüzünden kaosa mağlup olup kendi içlerine çöküyorlar. İnsan İmparatorluğu kuruluyor. İnsan İmparatorluğu ikiye bölünüyor işte kaos yüzünden. Orklar zaten bir imparatorluk kurabilecek kapasitede değiller. Yani sonra yavaş yavaş mezarlarından uyanmaya başlıyorlar. Bu mezarlarından uyanma süreçleri 40 bin ve 41 bininci milenyuma geliyor. Yani 40. ve 41. milenyuma geliyor. Yavaş yavaş uyanıyorlar ve galakside yeniden kendi imparatorluklarını kurmaya ve kendileri dışındaki akıllı türleri, aynı zamanda Warp'ı sindirmeye çalışıyorlar. Tabi çok fazla gezegene çok fazla bölündüğü için Nekron klanları, Nekron aşiretleri diyeyim. Toparlanmaları çok güç. Bazı mezarlar uyanıyor, bazıları uyanamıyor. Bazılarının uykusundayken Eldarlar basıp yok ediyor veya insanlar basıp yok ediyor. Bazılarıyla mesela bu Kadya'nın düşüşünden sonra falan insanlar işbirliği de yapabiliyor. Yani her biri bir imparatorluk gücünde bu Nekronların ve bu yüzden adamlar tek başına takılabiliyorlar. Yani tüm Nekronlar aynı amaç doğrultusunda hareket etse de bazı klanlar kendi amaçları doğrultusunda da hareket edebiliyor. Çünkü çok güçlüler. Her biri çok güçlü cidden. Mesela bazı savaşlarda insan gezegenlerini o kadar hızlı yok ediyorlar ki insanlar gezegenin neyin yok ettiğini bile anlayamıyor. Yani gezegeni koruyan uzay filosu, gezegeni koruyan kara kuvvetleri hepsini o kadar hızlı yok ediyorlar ki bazı savaşlarda insan imparatorluğuna bu gezegenler imdat sinyali bile gönderemiyor. Yani o kadar hızlı bir şekilde yok edebilecek o kadar yüksek teknolojiye sahipler. Tabii bu yenilmez oldukları manasına gelmiyor ama yenilmeleri çok zor. Bazen İnsan İmparatorluğu'nun ve Eldarların Nekronları yendiği veya püskürttüğü savaşlar var. Lakin Nekronların üreme yetisi yok. Yani bedenleri metalik bir beden olduğu için artık çocuk yapamıyorlar. Onun yerine ölümleri aşırı derecede zor. Şöyle diyeyim, bir Nekron'un kolu koptuğunda, bacağı koptuğunda, artık tam öleceği noktaya geldiğinde Nekronlar büyük bir patlama yayıyor. Işınlanma teknolojileri çok üst düzey. İnsanlar veya Eldarlar gibi warp'ı kullanmak zorunda değiller. Bir Nekron'u ağır bir şekilde yaraladığınızda etrafına zarar veren bir patlamayla ışınlanıyor.
Ve kendi lahit mezarına geri dönüp yeniden tamir olup savaşa geri dönüyor. Yani Necron'u cidden öldürmeniz için çok hızlı bir şekilde çok ağır bir hasar vermeniz lazım. Aksi takdirde kendi mezarına ışınlanıp yeniden kendine bir metal beden yapıp savaş alanına geri dönecektir. Tabii bunun dışında Necron'ların çok ciddi bir akıllı robot filosu var. Yani savaşlarda büyük bir gücü de bunlar oluşturuyor. Yani dronları var, robot askerleri var, çok yani robot uzay gemileri var. Bu robotik konusunda çok ileri düzeydeler. Ve insanların zamanda yaptığı robotlar gibi robotlar onlara isyan etmiyor. Tam bir itaat söz konusu. Ve 40 bininci ve 41 bininci yılın kaosuna, ortalığın karmaşasına Nekronlar da bir yerden dahil oluyorlar. Benim burada gördüğüm, yani bu benim kişisel tahminim, şu: Nekronlar, Eldarlar ve İnsan İmparatorluğu bir yerde ittifak yapmak zorunda kalacak. Çünkü Kaos galaksiyi ikiye böldü. Warp yarığı diye bir şey var arkadaşlar. Araştırırsanız onu da anlatacağım. Sizin araştırmanıza gerek yok. Bu Warp yarığı Cadia'da Necron sütunları var arkadaşlar. Bu Warp'ın terör gözünün büyümesini engelleyen Necron yapıtları. Kaos güçleri 13. Haçlı Seferi'nde Cadia'yı gezegen olarak yok ettikleri için işgal edemediler ve gezegen olarak yok ettiler Cadia'yı. Cadia'nın düşüşü olarak araştırırsanız görürsünüz. Bu yarık yüzünden galaksi ikiye bölündü ve galaksinin diğer ucunda kalan kısmında zaman ve mekan yavaş yavaş Warp'ın eline geçiyor. Warp yani antimadde evreni, karanlık tanrıların olduğu evren bizim dünyamızın fizik kurallarını bozuyor. Mesela hani bizim dünyalarımızda 12 yıl geçmişken Warp'ta 120 yıl geçmiş veya 12 milyon yıl geçmiş olabilir. Yarığın diğer tarafında ne olduğunu bilemiyoruz. Yine Warp'ın ele geçirdiği gezegenlerin de fiziksel doğası vesaire bozuluyor. Ve hani galaksinin öbür tarafında kalanlara tabiri caizse Allah yardım etsin. Çünkü kaos güçleri hani tepelerine balyoz gibi inecek büyük ihtimalle. Benim hikayenin geri kalanı için tahminim bu. Bu yüzden Nekronlar akıllı tür olarak kaosa karşı, Eldarlar yine kaosa karşı büyük kayıp vermiş bir ırk. İnsan İmparatorluğu bir yerde güçlerini ve teknolojilerini birleştirmek zorunda kalacaklar gibi geliyor. Ama Warhammer evrenine bakıldığı zaman 3 ırk da yerine göre dost, yerine göre düşman oluyorlar ve hani iki yakalarının bir araya gelmesi cidden zor. Ama cidden kaosu durdurmak istiyorlarsa bunu yapmaya mecburlar. Bu da benim yorumumdu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.